Kıymetli kardeşlerim, fitne Kur'an ve sünnetin dışındaki her şeydir. Fitne Kur'an ve sünnetin dışındaki her şeydir. Kur'an ve sünnet fitne değildir. Bir kimse söyleyiş tarzı, tavrı farklı olabilir ama söylediği doğruysa fitne değildir. Hak ve hakikati haykırmak herkesin hakkıdır. Hak ve hakikat karşısında ona karşı cephe almak küfürdür. Ya böyle hiç durmuyor fitne. Ve kendimce üzüldüm. Yani koca Ayasofya Camisi'nin imamı, bir de profesör, yani laiklikle alakalı bir laf söyledi, faizle alakalı bir laf söyledi. Türkiye'deki Müslümanım diyenler, önce Müslümanım diyenler adamı taşa tuttu. Ve ülkenin Müslümanları Ayasofya Camii imamını sahip çıkamadı. Kendi Diyanet Teşkilatı dahi sahip çıkamadı. İlahiyat Fakültesindeki profesörler bir bildiri yayınlayamadılar. Diyemediler, Cami-i Kebir'in imamı doğru söylemiştir. Kur'an'ın emridir, dinin emridir. Biz de onun söylediklerinin altına imzamı atıyoruz diyemediler. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eşcinseller için ülkenin profesörleri bildiri yayınladılar eşcinseller için ve ülkedeki İlahiyat Fakültesi'nin profesörleri kendi profesör arkadaşlarını Kur'an ve sünnetten laf söyledi, Kur'an ve sünnetin emrini söyledi diye sahip çıkamadılar. Sahip çıkamadılar. Diyanet İşleri, tırnak içerisinde Diyanet İşleri Teşkilatı kendisi teklif edip getirip de oturtturduğu Ayasofya Camii imamına sahip çıkamadı. Bu fitne nereye kadar? Biz nereye kadar zorbaların altında zorbasın sen deyip, zalimsin sen deyip susmaya devam edeceğiz? Biz Kur'an ve sünneti tebliğ edemeyecek miyiz? Kur'an'ın emri bu diyemeyecek miyiz? Ve Kur'an'ın emirlerini söyleyenlerin arkasında cihat ruhuyla sıra dağlar gibi duramayacak mıyız?
Biz ne zamana kadar satacağız? Ne zamana kadar satılacağız? Ne yapacaksınız? Faizi haram eden ayeti kerimeleri yok mu edilmesini bekliyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'deki haram sayılan, addedilen ayetlerin Kur'an'dan çıkarılmasını mı bekliyorsunuz? Sünnet-i seniyeyi zaten ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Ne yapacaksınız ey ümmeti Muhammed? Sünnet-i seniye katledilirken seyir mi edeceksiniz? Kınanmaktan mı korkuyorsunuz Allah'ın emirlerini söylerken? Bırakın sizi kafirler kınasın, bırakın sizi münafıklar kınasın, bırakın sizi fasıklar kınasın, bırakın sizi dinsizler kınasın, sizi Allah kınamasın. Fitne kol geziyor. Durmuyor hiç. Bugün Ayasofya Camii'nin imamının arkasında durmayanlar yarın kendilerinin de bir dayanak ararlar. Çünkü Allah bunun intikamını onlardan alır. Allah bunun intikamını alır. Zaten alsın da. Siz bir Müslümanın arkasında durmuyorsanız, Kur'an ve sünneti tebliğ eden, Kur'an ve sünneti anlatan, Kur'an ve sünneti yaşayan, Kur'an ve sünnet için uğraşan bir kimsenin, bu kim olursa olsun, arkasında durmuyorsanız siz zalimin ta kendisisiniz. Siz zalimsiniz ve zalimlerden de Allah intikamını alır. Bir hülagi gelir, bir hülagi gelir, sizin rahatınızı bozar. Zenginler, zenginliğinize mi güveniyorsunuz? Makam sahipleri, makamınıza mı güveniyorsunuz? Şimdi bugünün güç sahipleri, gücünüze mi güveniyorsunuz? Allah yerle yeksan eder her şeyi. Ama ne yazık ki, ne yazık ki böyle fitne o kadar bizim içimize işlemiş ve kalplerimizi o kadar bizim katılaştırmış, gözlerimizi körleştirmiş, kulaklarımızı sağırlaştırmış, tabiri caizse kalbimiz mühürlenmiş. Biz her Ayasofya Camii imamının Kur'an ayetlerini tebliğ etmesini biz tebliğ etmesinden rahatsız olduk. Küstah bir şekilde herkes otur oturduğun yerine sen namazını kıldır dediler. Siz oturun oturduğunuz yerde.
Siz bu topraklarda Kur'an ve sünneti boğamayacaksınız. Müslümanları boğamayacaksınız. Kur'an ve sünnet galip gelecek bu topraklarda. Siz ne yazık ki siz boğulacaksınız kendi küfür dünyanızda ve deryanızda. Allah kafirlere yardım etmeyecektir. Allah kafirlere yardım edene de yardım etmeyecek. Allah zalimlere yardım etmez. Allah zalimlere yardım edenlere de yardım etmez. Allah zalimleri alkışlayanlara yardım etmez. Allah adaletsizlere yardım etmez. Adaletsizlere yardım edenlere de yardım etmez. Allah adaleti, Allah merhameti, Allah Kur'an ve sünnetin ayakta tutmaya çalışanlara yardım eder. Siz nasıl iman ettiniz ki Allah'ın hukukunu, hükmünü, Allah'ın ayetini söyleyen bir kimsenin arkasında durmayıp da tağutun arkasında durdunuz? Siz Allah'ın ayetlerini söyleyen bir kimseye sahip çıkmadınız da gittiniz kafirlere sahip çıktınız. Öyle mi? Allah hesabını görsün inşallah. Rabbim inşallah tez zamanda, tez zamanda hem bize de göstersin. Cenab-ı Hak ümmet-i Muhammed'i korusun, ümmet-i Muhammed'i muhafaza eylesin. Ümmet-i Muhammed'i bizdenmiş gibi görünen münafıklardan, bizdenmiş gibi görünen kafirlerden, bizdenmiş gibi görünen soysuzlardan ümmet-i Muhammed'i ve bizleri korusun. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin.